Tolga Kadakal Blog'dan herkese merhaba. Photoshop programında çalışırken uygulamalarımızı daha da hızlandırmak için geliştirilmiş olan Script panelinden bahsedeceğim. Bu işlemleri gerçekleştirmek için File menüsünden Script bölümünü kullanmamız gerekiyor. İlk yapacağımız örnekte birden çok görselin tek bir PSD dosyasında hızlı bir şekilde nasıl toplanacağını göstereceğim. Bunun için File menüsünden Script bölümüne geçiş yapıyorum ve seçeneklerden Load Files intoStack komutunu kullanarak PSD dosyası içerisindeki toplamak istediğimiz görselleri Browse seçeneğine tıklayarak seçili hale getiriyorum. OK ve tekrar OK butonuna basarak seçmiş olduğum 3 görselin tek bir PSD dosyasında her biri ayrı bir katmana gelecek şekilde yerleştiğini gördük. Diğer bir uygulamamız ise bu yapacağımız işlemin tam tersi olacak. Elimizdeki çok sayıdaki katmanlı bir işin her bir katmanın dışarıya ayrı birer dosya olarak çıkarılmasını sağlayacağız. Daha önceden hazırlamış olduğum örnek bir dosya üzerinden bu işlemi gerçekleştireceğim. Panoya çift tıklayarak Open komutunu çalıştırıyorum ve katman 1 PSD adındaki dokümanımı açıyorum. Dikkat ederseniz çok sayıda katmana sahip. Buradaki her bir katmanın dışarıya ayrı birer dosya olarak çıkarılmasını sağlayacağız. Yapmamız gereken işlemde tekrar File menüsünden Script bölümüne geçiş yapıyoruz ve seçeneklerimizden Export Layers to Files özelliğini kullanacağız. Açılan bölüm içerisinden ilk yapmamız gereken her birinin hangi klasöre kaydedilmesi gerektiğini belirleyeceğiz. Browse butonuna tıklayarak hedef olarak ben masa üstündeki export klasörünü kullanacağım. Daha sonra bunların isimlerinin ne olması gerektiğini belirtiyorum. Herhangi bir isim belirledim. Sonrasında ise File Type kısmından da hangi dosya formatında dışarı çıkarılması gerektiğine karar vereceğim. Ben bazı katmanların arkası transparan özellikle bu transparan özelliğin de devam etmesini istediğim için PNG 24 formatını seçili hale getirip Run butonuna basarak işlemin başlamasını sağlıyoruz. Yapmış olduğumuz bu uygulamanın süresi çalıştığımız dosyanın boyutu, kaydetmek istediğimiz dosya formatı ve katman sayısına göre değişiklik gösterebilir. Bazı durumlarda işlemin birazcık uzun sürmesine neden olabilir. Sona yaklaştık. Zaten işlemin bitirildiğini belirten bir uyarı çıkıyor ve OK butonuna basarak masa üstündeki export klasörünün içerisine gidiyorum. Belirlemiş olduğumuz çalışmaların her birinin dışarıya ayrı birer katman olarak çıktığını görüyoruz. Dikkat ederseniz arkasındaki saydam etki de hala devam ediyor.
Bir sonraki uygulamamız ise örnek çalışma üzerinden göstermek istiyorum. Elimde daha önceden hazırlamış olduğum böyle bir tasarım var ve dikkat ederseniz bazı katmanlarda maske katmanları kullanmışız. Biz bu gibi durumların sonucunda maske katmanlarının katmanlarıyla birleşerek bütünleşmesini sağlamak isteyebiliriz. Bunu tek tek yapmanın yöntemi de işte maske katmanı üzerine sağ tıklayarak Apply Layer Mask komutunu kullanmak olacaktır ki yapmış olduğum işlemi kendi tabakasıyla bütünleştirmiş oldu. Eğer bu tarz durumlarda çok fazla katmandan meydana gelen bir bütünleştirme işlemi yapacaksanız bu bize zaman kaybettirebilir. İşte bunu daha hızlı bir şekilde sonuçlandırmak için de yine tekrar File menüsünden Script bölümüne geçiş yapıyoruz ve seçeneklerimizden Flatten All Masks komutunu kullanarak işlemin hızlı bir şekilde Photoshop programı tarafından yapılmasını sağlıyoruz. Şurada birkaç tane katmanımızda maske katmanı buluyordu. Onların hepsi kendi katmanlarıyla bütünleşerek işlemimizi sonuçlandırmış olduk. Script bölümünü daha gelişmiş özellikleriyle kullanmamız gerekirse de yapmamız gereken işlem yine tekrar Script seçeneğine geliyorum. Açılan seçeneklerden Script Event Manager özelliğini kullanmak olacak. Buradaki yapacağımız işlemler bazı gruplar şeklinde ayrılmış. Mesela Photoshop Event kısmına baktığımızda program açıldığında yapabileceğimiz özellikler, yeni bir doküman açtığımızda yapacağımız uygulamalar, bir dosya açmamızda yapabileceğimiz seçenekler veya dosya kaydederken, herhangi bir dosyayı kapatırken veyahut da dosyadan bir çıktı alırken ya da dışarıya bir dosya aktarırken yapabileceğimiz seçenekler bulunuyor. Biz normal şartlarda JPEG tabanlı bir görüntüyü Photoshop programında açtığımızda onu background katmanı olarak getiriyor. Ama ben artık açmış olduğum dosyaların background özelliğinde değil de birer layer özelliğindeki uygulamalar olarak gelmesini istiyorsam buradaki yapmam gereken işlem öncelikli olarak Open Document seçeneğini işaretlemek olacak. Yani doküman açmak istediğimde yapmam gereken özelliği belirleyeceğim. Alttaki script bölümüne de tıkladığımda burada dosya açarken yapabileceğim bazı seçenekler var. Bunlardan bir diğeri de Open as Layer, yani açılan çalışmaları layer özelliğinde açması gerektiğini belirtiyorum. Script'i seçerek yapmamız gereken Add butonuna basarak onun uygulamaya dahil olmasını ve Done butonuna basarak da işlemin sonuçlanmasını sağlıyoruz. Herhangi bir görsel açalım. Mesela şu görüntüyü işaretleyerek açılmasını sağlıyorum. Eskiden bu tarz uygulamalar burada birer background katman olarak açılırken artık layer olarak açıldığını görebiliriz. Bu işlemi sonlandırmadığınız sürece bundan sonraki açacağınız bütün çalışmaların her biri layer özelliğinde gelecek.
Ya da Photoshop'u bir grafik tasarımcı olarak kullanıyorsak, yani baskıya iş gönderen bir grafiker olarak kullanıyorsak, baskıdaki kullanılan renk modu CMYK ve biz riske girmemek için normal şartlarda RGB formatındaki açılan çalışmaların ben her birinin CMYK olarak açılmasını istiyorum. Yine bu işlem için de yapmam gereken File menüsünden Script ve Script Events Manager özelliğini tekrar çalıştırıyorum. Yine aynı şekilde kullanacağımız seçenek Open Document olacak. Dosya doküman açılırken yapmamız gereken özelliği belirliyoruz. Ve buradaki seçeneklerden dikkat ederseniz CMYK'ya dair herhangi bir seçenek bulunmuyor. Bu aşamada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Standart seçeneklerin dışında bizim kendimiz bir özellik belirlememiz lazım. Bu bölümde yine dikkatimizden kaçmaması gereken bir bölüm Action alanı. Action kendi yazmış olduğumuz uygulamalar ki bizim de bu aşamada bir uygulama geliştirmemiz lazım. O yüzden çarpı butonuna basarak işlemi sonuçlandırıyorum. Daha sonra herhangi bir görüntü açıyorum. Bu görüntünün renk modunun bana RGB olduğunu söylüyor. Ve ben bu fotoğraf üzerinden referans alarak bir CMYK eylemi oluşturacağım. Windows menüsünden Actions panelini açarak daha düzenli çalışmak için önce bir set klasör oluşturuyorum. Ona herhangi bir isim veriyorum. Sonrasında ise oluşturmuş olduğum bu klasör içerisine Create New Action butonuna tıklayarak bir eylem oluşturuyorum. İsmini de CMYK olarak belirleyip Record butonuna basarak kaydın başlamasını sağlıyoruz. Bir görüntünün renk kodunu dönüştürmek için de Image menüsünden Mode seçeneğine gelerek şu an için RGB renk modunda olduğunu söylüyor ve ben onu CMYK Color olarak dönüştürüyorum. Eylemimizi oluşturduktan sonra da mutlaka kaydımızı durdurmamız gerekiyor. Alttaki stop butonuna basarak kaydı durdurup ve görselimi de kapatıyorum. File menüsünden Script, Script Events Manager özelliğine geliyorum. Doküman açarken yapması gereken işlemi belirliyorum. Ama bu sefer hazır scriptlerden değil, oluşturmuş olduğum action'ı bu alana tanımlayacağım. Action seçeneğine tıklayarak kendi klasörümü ve onun içerisinde zaten bir tane action bulunduğu için CMYK değeri aktif olarak geldi. Bunu ekleyerek Done butonuna basarak işlemi sonlandırıyorum. Örneğin çalıştığını da anlayabilmek için panoya çift tıklayarak herhangi bir görsel açıyorum. Dikkat ederseniz ilk açıldığında RGB'den hemen hızlı bir şekilde CMYK moduna dönüşerek artık bundan sonraki açacağımız görsellerin her birinin CMYK renk modunda Photoshop programına gelmesini sağlamış olduk.
Bir örnekte dokümanı kaydederken ne yapabileceğimiz üzerine olacak. Bu çalışmayı kapatıyorum. File menüsünden Script ve tekrar Script Event Manager özelliğine geliyorum. Doküman kaydetmek için Save Document özelliğini işaretliyorum. Ve Script bölümüne baktığımızda buradaki seçeneklerden bir tanesi de Save Extra JPEG özelliği. Ne anlama geliyor? Biz normalde yapmış olduğumuz katmanlı çalışmaların sonradan da bir JPEG kaydını meydana getirmek isteyebiliriz eğer web ortamında kullanacaksak. Bunun için önce çalışmayı PSD olarak kaydedip daha sonra da farklı kaydet bölümünden JPEG formatında da onun bir kaydını oluşturmamız gerekiyor. Ama eğer siz derseniz ki dokümanı kaydederken ben tabakalı bir işimi kaydederken otomatik olarak ondan bir tane de JPEG oluştur ki artık bu işlemi de her seferinde tekrar tekrar yapmanıza gerek kalmayacak. Özelliği seçtikten sonra Add butonuna basıyorum. Eklenmesini sağlıyorum ve daha sonra da Done butonuna basarak işlemi sonlandırıyorum. Uygulamanın anlaşılabilmesi için önce bir çok katmanlı iş açıyorum. Elimde bir tane katman bir PSD dosyası vardı. File menüsünden Save As komutunu kullanarak bunu Load klasörün içerisine başka bir isimde kaydediyorum. Ve klasör içerisine gidip baktığımda dikkat ederseniz Kadakal PSD dosyasını oluşturduktan sonra yine aynı şekilde otomatik olarak o klasör içerisine bir tane de Kadakal JPEG dosyası meydana getirmiş oldu. JPEG dışında başka dosya formatlarında da bu işlemi gerçekleştirmek istiyorsak action eylemler oluşturmamız gerekiyor. Photoshop'a tekrar döndüm. Windows menüsünden Actions penceresini aktif hale getiriyorum. Uygulamalar klasörün içerisine New Action butonuna tıklayarak ben PDF dosya formatında kaydedeceğim için de PDF ismini veriyorum action'ıma. Record butonuna basarak kaydı başlatıyoruz. Yapacağımız işlemde File menüsünden Save As komutunu kullanarak yine Load klasörünün içerisine herhangi bir isim de olabilir, fark etmez. Format kısmından PDF seçeneğini işaretliyorum. Kaydet diyorum. Açılan pencere üzerinde değinmem gereken önemli bir nokta var. Eğer yapmış olduğumuz çalışma offset baskıya gidecek olan bir işse ve tasarımımız içerisinde de spot renklerle proses renkleri beraber kullandıysak, bu renk yapısında değişmesini istemiyorsak Adobe PDF Preset kısmından mutlaka X3 seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Şayet çalışma içerisindeki kullanılmış olan bütün spot renklerin proses yapıya dönüşerek kaydolmasını istiyorsak da X1A seçeneğini kullanarak PDF kaydımızı oluşturabiliriz. Ben yapının değişmesini istemediğim için X3 seçeneğini işaretliyorum. Save PDF komutuyla da işlemi bitiriyorum.
Sonrasını da unutmamam gereken, mutlaka oluşturmuş olduğum kaydı stop butonuna basarak durdurmalıyız. Dokümanımı kapattım. Hazırlamış olduğum bu eylemi script olarak tanımlamam lazım. File menüsünden tekrar Script Events Manager özelliğini çalıştırıyorum. Ve Save Document özelliğini işaretleyerek standart bir script olarak değil, Action bölümünden uygulamalar klasörünün içerisindeki hazırlamış olduğum PDF adındaki eylemi buraya Add butonuna basarak tanımlıyoruz. Done butonuna basarak işlemi sonuçlandırdım. Uygulamayı kontrol edebilmek için de herhangi bir PSD dosyası açıyorum. Ctrl Shift S seçeneğiyle, yani farklı kaydet seçeneğiyle yine Load klasörünün içerisine bundan bir tane perde adında PSD formatında kayıt istiyorum. Kaydet butonuna bastığımda işlemim gerçekleşti. Ama bu sefer dikkat edeceğimiz nokta, kayıt esnasında perde adındaki PSD dosyasını oluştururken aynı şekilde bir adet de PDF dosyası meydana getirmiş oldu. Script paneli ile ilgili anlatacaklarım şu an için bu kadar. İnternet ortamından JavaScript ve VBScript dillerinde hazırlanmış olan birçok script uygulaması vardır. Bunları bilgisayarınıza indirerek ve Photoshop programınıza entegre ederek çalışmalarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer konuyla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa alttaki yorum bölümünden soru ve görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Umarım bu ders hepinize faydalı olmuştur. İyi günler dilerim.